Merhaba canlar, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Kara ekibinden şu görmüş olduğunuz Suriyeli kardeşim Deloş'la bir adet V S atacağız. Vural abiyle attığımız bu odasını hatırlıyorsanız o, o yine aynı odada atacağız. Çünkü sarıyor, eğlenceli. Normal T D M'e göre daha eğlenceli geçiyor bence. Şimdiden hala abone değilseniz abone olmayı mutlaka mutlaka unutmayın. Eğer hala like atmadıysanız videoya da kardeşim bir like at, ondan sonra izlemeye devam. Seviliyorsunuz. Hazır mısın Delo Efendi?
Neye kardeş?
Yok şey demişsin demişsin, Lune'nin ben içinden geçerim onu demiş, paramparça ederim falan demişsin. Doğru mu?
Doğru kardeş. Çok doğru duymuşsun.
Doğru.
Ama hangi konuda diye bir sor kardeşim önce.
Hangi konuda?
P U B G harici her yerde.
Ben P U B G, ben P U B G oynuyorum kardeşim, ben başka oyun oynamıyorum. Şimdi seninle, tamam mı? Seninle Vural abiyle attığımız V S odasında, WoW odasında V S atacağız. Gun game. Yani her vurduğunda silah değişiyor. Tamam mı?
Peki benim suçum neydi kardeşim?
Tamam mı?
Ben ne güzel oturuyorum, sohbet ediyorduk burada.
Ağlama.
Ne gerek vardı? Ne gerek vardı?
Sen de demişsin kardeşim, bana dediler.
Oho.
Zel dedi bana Delo dedesini V S'de yenermiş dedi, öyle dedi.
Yalan!
Canın kaç? Bak nasıl kaçıyor, bak nasıl kaçıyor.
Canım mı? Sen ne yapacaksın canımı?
Oo, senin canın ne ara fullendi lan? Oo.
Sen bir sakin ol ya.
Adamsın bak.
Hayır. Bakmayacağım. Nereye geliyorsun sen? Ayıp denen bir şey var bu arada. Kanka bir dakika, ses gecikmesi oluyor bende.
Oo, tabii tabii sen şey yap, hallet onu ya, sıkıntı yok, problem değil.
Ha, üzerime atlama ama. Bir dakika. Ayıp denen bir şey var ya.
Sen malsın.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ben vurmuyordum seni bu arada. Ben seni vurmuyordum. Neyse problem yok. Avans bunlar, avans bunlar. Problem değil. Al bunları.
Avans avans.
Gel.
Hayır.
Kanka ne bunlar Allah aşkına, ne bunlar? Gel artık gel, ne olursun gel ya.
Geleyim. O ne ama ama öyle anlaşmadık.
Yavaş gel. Oo. Oo. Canım fullendi ki.
Kar kardeşim. Rank kasmıyoruz ama bu ne ya?
Yat.
Bu ne tryhard ya?
Yat. Sen sen yapıyordun, sen yapıyordun. Tryhard oynayacağım tabi lan.
Evet.
Oho.
Oha.
Oh my god. Oh, what's this man?
What is this? What is this? Hayırdır ya?
Geliyorum bekle. Kardeşim acele etmeseydin ben geliyordum canım benim. Sen niye acele ettin ki?
Tamam gel.
Gelin mi?
Gel.
Gelin mi? Hop geldim.
Gel.
Hop geldim. Oh.
Gelsene.
Oh. Oh.
İki daha açık bıraktım, Allah kahretsin seni be.
Kanka geldim, dönsen arkana. Kanka dönsene.
Şans.
Dönsene, niye gel diyorum, gel diyorum. Niye gelmiyorsun kanka? Gelmiyorsun kanka.
Ne ballı adamsın ya.
Geldim diyorum, geldim diyorum, bakmıyorsun bile. Vallahi ne alakası var?
Bek Bekle silahım gelsin. Gördüm. Ama o ne?
Kanka yat aşağı. Kankam yat.
Çok ayıp. Çok ayıp bu arada.
Yatman lazım kanka. Uyu uyu. Oo, nasıl vurdun lan sen beni? Kanka gelme bak, vururum.
Kaçmasana, gel gel. Kaçma gel.
Gelme vururum. Relax ediyorum, gelme.
Niye gelmeyecekmişim?
Kanka mermimi değiştiriyorum, üstüme araçlıyorsun.
Niye gelmeyecek?
Normal değil ya.
Kardeşim. Alacaksın, oynamayalım. Kapat.
Gel gel seri gel. Canı kaç? Bir canı. Yemin ediyorum canı bir.
Tamam. Bir. Nereye geliyorsun?
Ben havada bir değdiremedim mi gerçekten? Havada bir mermi gerçekten değdiremedim mi?
Sen bırak bu işleri ya.
Öyle mi? Sana daha sayı veren Tayyip. Sana daha sayı veren Tayyip.
Ama o nasıl? Sen nasıl ölmedin?
Canım yarım oğlum.
V S attım.
Usta gel göster bana gel.
Bekle canım dolsun. Bekle canım dolsun. Göstereceğim. Allah kahretsin.
Bak sinekler geldi kafama. Bak sinek geldi. Sinek dikkatimi dağıtıyor, gitme. Abi bu yazarların sinek ne kadar çok var ya. Nasıl? Öldüm diye saldım. Öldün diye saldım. Öldün diye saldım. Şimdi.
Aa, duvar yedim.
Aynen kankam. Hı hı. Ben oradaki duvarım. Sana daha sayı vermeyeceğim bu arada. Benim çok az önce bana dedin yok dedin.
Aynen.
Sen bırak bu işleri falan dedin. Aynen.
Bekle.
Bekle.
Tamam gelsin. Bekle ciddi. Göstereceğim sana. Bak şimdi gel. Gel. Gelsene.
Kanka mermi. Kanka canım full. Niye öyle oldu? Niye öyle oldu?
<clears throat> Ayağım takıldı.
Canım full. Kanka canım full.
Ayağım takıldı. Ama o ne? Tipe baksana.
Hadi göster.
Hayır. Hadi görüşürüz. Evet abi.
Ben salak mıyım neyim? Ben salak mıyım neyim ya? Benim kendi eşekliğim ki. Vallahi benim kendi eşekliğim.
O ne oğlum?
Kankam ee... sessiz olman gereken konular var kankam.
Bak. Nasıl ölmedi?
Yo, canım bir kanka bak, raşlama cesaretim bile yok. Kafayı yiyeceğim ya. Canım bir ya, raşlamıyorsun ya hala ya.
Kardeşim ben işimi garantiye almak istiyorum. Belki. Nasıl yani sen oradan vuracaksın yani. Ee, tepeme kadar geldi. O ne?
Ee, kankam bir şey mi diyordun? Sesin kesildi de bir.
<clears throat> Hava çok güzel dedim ya.
Bence de.
Lan dikiz... Açma artık açma.
Gizli sen mi aç? Sen açmıyor musun? Tablet kendisi mi açıyor?
Tablet kendisi açıyor.
Oh my god. Oh my god. Ben full ben rushlıyorum. Full ben bek şey yapıyorum. Her şeyi ben yapıyorum.
Nasıl ben full ben rushlıyorum? Nasıl full ben rushlıyorum?
Kanka full ben rushlıyorum ya. Yemin ediyorum full ben rushlıyorum ya böyle. Oh, what is this man?
Canım yok ne o? Canım yok ne o?
This man. Oh ne o? Havada uçarak vurdum lan tamsında.
What, what is this patates ne? Ama Taha Bey. Böyle olmaz ama.
I need a weapon.
Oho.
Kanka mermim bitmiş kankam. Onunla dikkat etmem lazım bak. Mermi önemli. Mermisiz sıkılmıyor yani, bilgin olsun.
Şey. O ne?
Kankam e, mermim bitiyor bak ama bak. Bilgin olsun.
Ya.
I need a weapon.
Hadi görüşürüz. Senin elinde pompalı var zaten.
Oo, oo, oo,
Hadi gel gel. Gel gel.
oo. Vuramazsın ki ben onunla. Bu ne, bu,
Gel gel sen. Ha bana mı geliyorsun? Tamam.
bu ne Delo?
Bana mı geleceksin? Ha gel. Gel gel. Ama bayağı hasar attım ama ya. He bana mı geliyorsun? Tamam hoş geldin.
Sen şimdi sen şu oynadığın oyunu yakıştırıyor musun kendine? Bana söyle.
Evet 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 evet.
Diyeceğim ki ki. Tamam.
Sen gel gel pompalıyı.
Arkadaşlar siz şahitsiniz. Oynadığı oyuna bakın ya. Yemin ediyorum siz şahitsiniz ya.
Sen gel gel.
Tamam geç pompalıya geç sen de. Allah kahretsin, geç pompalıya geç.
Bana mı geliyorsun? Hoş geldin ya.
Sinirlerim bozuldu. Yemin ediyorum sinirlerim bozuldu. Geleceğim inadına geleceğim seni. Buradan buraya geleceğim ya inadına ya.
Hoş geldin tabi ya. Gel gel pompalı var gel.
Geleceğim ki inadına geleceğim. Sen utan, sen utanana kadar geleceğim. Sen utanana kadar ben böyle geleceğim.
Gelme gelme şaka yaptım. Ya da ya da gel ya gel. Ne olacak ki?
Sen utanana kadar
Ne olacak ki ya yani Taha Bey.
utanana kadar geleceğim ben.
Allah kahretsin canın yok.
Ya utanması bak, yüzünde kızarma bile yok. Hayır. Yüzünde kızarma bile yok.
Yo. Tabi elimde S K S var yani.
Ee?
Ya utanmadan yaptığı şeylere bak ya. Utanmıyor musun sen Taha Bey?
Aynen. Aynen kardeşim aynen.
Ayıp denen bir şey var ya.
Aa sen utanmıyor musun havadaki adama sıkıyorsun?
Ölsene, canı kaç?
Niye öleyim? Niye öleyim? Niye öleyim?
Canın kaç ki? Canın kaç bana? Canını söyle.
Sen ne yapacaksın canımı?
Başladı yine ya. Vallahi başladı yine.
Tabi, tabi, sanki, tabi sanki kızdınız biraz ya.
Yok be kral, ne kızması ya.
Tabi sinirlenmeye değmez değmez.
Utanması yok. Bak hala yüzü bile kızarmadı ya.
Tabi hadi gel gel. Gel hadi.
Oğlum sen nasıl böyle bir şey yaptın lan deli o?
O ne?
Allah Allah.
Acıdım sana biliyor musun?
Ha utanmadın yani hala kendinden. Bana acıdığın için yaptın yani.
Ama tabi canın yok.
Benim de canın yok.
Benim de yok. Benim de yok. Bir mola verelim. Mola mola. Mola versene.
Meykan var. Bakman lazım senin bak. Meykan var.
Ee? Tabi. Tabi.
Efendim canım benim.
Kızdın mı sanki sen biraz? Geleyim.
Yok ya, bu Lune'ye kışkırtma gibi bir şey oldu yani. Gerçekten bu video normal değil. Şu an kendime kışkırtma videosu çekiyorum. Ama sakın bakma bak.
Niye bakayım? Tabi hoş geldin ya.
Pompalım var, sen geleceksin.
Ama bu şey.
Aa internetime ne oluyor? Ben niye gelemiyorum be?
Tabi ne oldu size?
Ben havada kesildim bir anda, bir şey oldu bana.
Hadi görüşürüz.
Şaka yapıyorsun sen ya. Vallahi normal değil, yaptığım hareketlere bak. Yaptığı hareketlere bak, kafayı yiyeceğim. Lan pik at bari, pik at bari, pik at bari, pik at.
Sağdan mı çıkayım yoksa soldan mı? Sağdan mı çıkayım yoksa sol? Sağdan mı çıkayım soldan mı?
Pik at bari, pik at.
Sağ, soldan mı sağdan mı? Dur. Bakayım. Zıplayayım ya.
Yat aşağıya. Yıkıl önümden, yıkıl.
Tabi hoş geldin ya.
İyice tilt oldum, yemin ediyorum iyice tilt oldum ya.
Tabi.
Utanmıyor ya, oradan inmiyor. İnmiyor oradan ya. Aa.
O ne Tabi? Tabi bir tane yediniz ama. Nasıl yatıyor hemen ya? Tabi.
Allah kahretsin.
Yıkıl. Öyle göremezsin bile beni, göremezsin.
Tabii e, şimdi ben Jiroskopa yeni geçen bir oyuncuyum. Ama yedin bir tane.
Yemedim, canım full.
Kaydı gösteririm sana. Yedim bir tane. Abi elinde toplamım var senin. O ne tabi? He. E, görüşürüz o zaman. Bir anda boş.
Allah kahretsin, ben niye kalıyorum ya? Ben niye kalıyorum abi?
Bir anda boş.
Ağla.
O ne?
Ağla. Ağla. Ağla.
Sus! Sus! Sus!
Tamam.
Sen gel gel. Gel gel. Niye kaçıyorsun?
<clears throat>
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Büyünce geçer.
I need a weapon.
Yıkıl.
Neyse. Neyse avans verdim. Senin videon diye ayıp olur. Ne yapıyorsun sen tabi?
Kör gözünü s**eyim mi?
Allah kahretsin. Dur tabi. Tabi bir dibime gelme tabi.
Allah kahretsin. Yine üste çıkıyor. Çatıda bok var. Bok var çatıda. İnme sakın.
Tabi.
Yat.
Yatma. Ayıp oluyor ama böyle yat. Sen bir tık bir tık bir tık sinirlendim be tabi.
Yat, yıkıl. Yıkıl. Yok ya, ne sinirlenmesi ya. Asla yani. Niye sinirleneyim ki zaten? Sinirlenecek ne oldu ki yani?
Allah kahretsin. Tutturamadım.
Sinirlenecek ne oldu? Sinirlenecek ne oldu?
Hadi görüşürüz tabi. Tabi ama üç tane yedin, daha kaç tane yiyeceksin tabi?
Yat, yat.
Oğlum iki M yirmi dört sıktım ama.
İlahi adalet. <laughs> İlahi adalet. Sus.
Hadi görüşürüz. Aa, elinde A V M var. Allah kahretsin. Ama yeter ama kaç tane daha yiyeceksin? Yeter be. Uzattın ama ha. Tabi.
Hadi bak. Delikanlıysan bakarsın hadi. Hadi.
Ye bakayım. Ye bakayım.
Hadi.
Tabi.
Koşacağım, ben koşacağım.
Ay. Kafama geldi.
Hadi. Hadi.
Hayır.
Hadi.
Bir dakika. Tabi. Can basmam lazım.
Oho.
Tabi bir tek sinirlendin ama ha. Bak gelme bir daha.
Ağlayacağım, yemin ediyorum ağlayacağım ya.
Çok da s**imne.
Çıkart şu kafanı be. Bir de bana laf yap.
Bekleseydin öyle. Baksana, beklesene. Tamam, öyle beklemeye devam et. Geç orada bekle öyle. Hadi.
Hayır. Hayır canım full.
Bir geç bekle. Tam tam full.
Canım full hayır. Hayır.
Ne yapıyorsun tabi? O küçük pencereden tutturamayacaksın herhalde. Gel gel kaçma gel. Tabi.
Bak gel sen rushla artık. Bak sabahtan beri ben rushlıyorum ha.
Ama böyle bağıracaksan kuyut atarım ha. Oho çatıya da çıktı ya.
Ne çıktı diyor ya. Çatıya çıktı diyor. Sabahtan beri çatıdan inmeyen çocuk çatıya çıktı diye bana laf yapıyor.
Tabi.
Bak bari bak, vicdansız herif bak.
E daha kaç tane sıkacağım A M R ile? Daha kaç tane? Daha kaç tane?
Aynen aynen kankam. Aynen kankam.
Kaç tane? Daha kaç tane daha? Ne yapıyorsun sen tabi? Ne?
Yat. Yat, senin o götünün böyle var ya, kı kıçından vururum seni kıçından. Allahu Ekber. Yat.
He. O diyorsun.
Yat senin.
Hadi görüşürüz.
Allahu Ekber. Yat.
Ama yedin ama daha kaç tane yiyeceksin daha?
Yat. Yat.
Daha kaç tane yiyeceksin daha?
Konuşma yat.
Daha kaç tane yiyeceksin daha? Gel şimdi. Gel. Tabi.
Kanka bak. Bak harbi var ya, söveceğim ha Delo.
Tabi.
Gerçekten söveceğim ya. Normal değil, yaptığı hareketlere bak ya.
He bana mı geliyor tabi? Allah kahretsin nasıl güdümlü füzesin sen ya.
Lan sen güdümlü füzelerde şeysindir bu arada. Oy! Sen tecrübesindir füze konusunda.
E tamam. Tamam gel.
Tamam kaçma, niye kaçıyorsun? Ben kazandım ki. Ben kazandım ki. Vallahi ben kazandım.
Ya bırak ya. Şansa bala kazandı ya.
Ben kazandım ben. Ağla. Ağla.
Şansa bala kazandı.
Bak senin utanman yok. Tamam, izleyiciler karar versin. Sizce Delo beni bu V S'de yenseydi mesela. Tutun ki yenseydi. Adil bir şey mi olacaktı? Karşılaşma mı olacaktı?
Aynen.
Evet.
Bunu mutlaka yorumlarda belirtin.
Tabii efendim.
Evet.
Aynen evet diyor, bir de utanması da yok. Kafayı yiyeceğim.
Tabi bir tık sinirlendin ama bak çok sen sinirli adamsın, böyle olmaz.
Efendim. Aynen.
Sen rank kasan adamsın yani bak zararı çok zararlı.
Aynen Delo.
Yakışmadı.
Ee, dur biraz giriş çekeyim sen buradayken.
Ne çekeceksin?
Arkadaşlar kanalımızı daha da büyütebilmemiz için rica ediyorum. Abone olmadıysanız hala mutlaka ve mutlaka abone olun. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
One L, and I do not need Help, I was told to show, not tell. I don't ever doubt myself. I can count on no one else, and I do not need your help. I was told to show, not tell, so watch me.